Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Toca Boca oynuyoruz. Ama şu şekilde. Görürsünüz işte ya. Yeni evime yeni eşyalar aldım. <laughs> Yeni ev derken öyle bedava değil arkadaşlar. Yani oyuna para verdik. Bu arada kıskandırmaya çalışmıyorum. Sizi üzmeye çalışmıyorum. Hava da atmıyorum. Sadece aklınızda bulunsun diyorum. Ama biz şöyle aldık. İndirimli. İndirimli aldık. Öyle bir şey var bir de. Neyse, ben sizi çok bekletmek istemiyorum. Burada videoyu durduruyorum. İki saat yükleniyor diyecek. Ben de biliyorum. Oo, acaba. Ben girdiğimde daha demin girdim. Ücretsiz hediye yoktu Toca Boca. Videoyu özel mi yapıyorsun? O zaman ben her gün video çekeyim ya. Öyle de olmaz. Ama bekleteyim, bekletmeyeyim siz değil mi? Esra Games'teki yorumlar kadar güzel yorumlar gelmiyor bana. Esra abla seni seviyorum. Esra abla bana bayılıyorum. Sen en sevdiğim kanalsın gibi. En azından bari seni seviyorum deyin. Hadi işte ona seni seviyorum akımını yapmışlar. Hadi ben akım istemiyorum yine de. Kalbim kırılıyor böyle yorumlar gelmeyince. Sadece biri bir tane videoma iki tanecik kalp bırakmış. Ona seviniyorum bir. Bir tanecik de koyabilirsiniz yani. Çünkü herkesin bir tane kalbi var sayenizde. Kedilerin hariç. Bildiğim kadarıyla. Kediler aslında bir sürü kez ölümden dönüyor. Çünkü dokuz tane canları var. Sadece dokuz tane kalplerini lazım olunca yok oluyorlar. İki tane hediyemiz varmış. Sonbahar güncellemesi için. Bu ne? Ne abi? Ne bu? Bu neydi şimdi? Abi, bu ne bu? Tüh. Kendisi bir tane avatarı koyalım da. İnsan olan bir tane koyalım.
Koca koca da hiçbir insan kel yapmıyor maşallahı var. Yani. Kel yapsa bunu koyarım. Kellerle dalga geçme videosu değil. Neyse, bunlar benim işime yaramayacak şeyler. Evimiz badan oldu. Babamla babaannem yaptı. Yani babaannemin evi daha doğrusu. Şuna biz de gittik. Arkadaşım Meryem ile buradakiyle oyun oynuyor. Çünkü diyorlar çekilin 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 çekilin. Ne yapak biz de sıkılmayalım değil mi yani bir zahmet. Neredeydik neredeydik? Kaç evimizin yukarısındaydık. Çok mantıklı bir şey yapabilirim. İnşaattan da sesini de duy- durulmuyor ki burada. Villa yapıyorlar galiba. Bir hafta gelmedik. Maşallah mini mini yerler. Evet, evimi biraz daha yeniledim. Bir önceki videoyu atmayı unuttuğumu şimdi fark ettim bu arada. Evde kıyafetler yoktu sadece. Onları bunun yeri burası. Bunun yeri de. Ay bir acıktım, bir acıkma perileri geldi bana. Yemek mi yapsam yoksa kendim atıştırmalık mı yesem? Of, çok zor bir seçim. Umarım T V'de kardeşimin yanında. Bu nasıl niye bu kadar çok gıcırtıyor? Sinir oldum. Hmm, yemek yapabilirim. Annem bardakları kaldırmamış. Makarna yok. Ne anladım ben? Yumurta mı yiyeceğim akşam akşam? Ay, akşam akşam yumurta yiyen ilk ben oluyorum sanırım. Daha gece yumurta yapamayacağım. Asla, siz uykum da var zaten. Anlamadığım yemek ya. Yumurta yapmasını da bilmiyorum ki abi. Öf. Nasıl yapacağım ben bunu? Nereye koyacağım? Kabuğuyla koydum ama inşallah hiçbir şey olmamıştır. Bakalım başka ne var? Anlamıyorum ki, tek yumurta var ya. Atıştırmak da yapamayacağım şimdi. Neyse.
Ay kardeşim de acıkmış. Ay yumurtayı yaktım. Bu ne? Abi bu ne, yumurta yaktım. Yenir mi ya bu? Bakayım yanmamış yanmamış. Kardeşime de sorayım acıktın mı diye. Saat gecenin ikisi ben acıkıyorum ya. Pişt, pişt, çocuk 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 çocuk. Acıktım. Ye yumurta yaptım. Sen yemek yapmayı biliyor musun? Bilmiyorum. O zaman niye yapıyorsun? Çocuk benden zeki çıktı abi. Çıldıracağım. Ay çok gıcırdayan bir odaya giriyorsun. Fırlatacağım seni hatta. Sessiz bağır. Annem duyacak. Annem duymuyor. Hiçbir şey. Bilmiyorum, anlamadım. Ya, abla bir dakika. Atla. Atla. Hey. Çık şuradan. Şuradan öldüremez ben. Yiyeceğim. Ya. Hayır zıplayamadım. İşte be. Bu zıplamalar çok işime yarıyor. Abla sorması ayıp olmasın ama bu ne? Yumurta hayatında ilk defa mı görüyorsun? Abla sen yumurtayı yakmışsın ki. Ben bile senden daha iyi biliyorum ya. Çok cahil olmaz burada. Önce sütümü koyacaksın. Sonra yumurtayı yapacaksın. Sen önce yumurtayı yapmışsın bir kere. Abla sen yapma abla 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 sen yapma diyorum ya. E kardeşim ne yapayım yani? Ama da mı kalkayım? He ama da kalk. Çok biliyorsan sen yap. Abla çıkarsan elimde süt var, çıkamıyorum da. Koyalım. Abla niye masaya koyuyorsun güzelim yumurtayı? Hmm, mis mis. Ding dong, ding dong. Gelir geçecek şu anda. Ben bakıyorum ablam, sen dur. Kameralardan bakacağım ama kamera yok ki burada. Yapayım ben kendim.
<laughs> Tamam bakayım kameralarda. Sevgili mi gelmiş? Ay, ne yapayım ben bu pijamayla? Kim abla? Seni ilgilendirecek kişi değil. Ay acaba gizliliğimi öğrenirler mi? Benim pislenmem lazım. Yüzümü yıkadım tamam. Saçımı yağladım tamam. Parfümümü sıktım tamam. Ellerimi yıkadım tamam. Güzel görünüyorum tamam. Geldim geldim. Kim ki acaba merak ettim. Ay dur ben. Kardeşim hızlıca ye iç. Abla ne oluyor kim? E yok seni ilgilendiren biri değil. Abla sen bizden bir şey mi gizliyorsun? Ay yok kız ne, ne gizleyeceğim sizden? Uyu hadi annem kızacak. Abla ne? Düzelmem lazım. Ne oldu hayatım? Yok bir şey, sen otur. Ben çiçek getireyim mi? Olur. Kay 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 kay. Tamam. Ne habersin? Nasıl taşıdın? Taşırım. Kızım sen bu kadar güçlü müsün? Sessiz ol. Aile üyelerinin hepsi uyuyor. Al şunu ve iç. Ee, tamam. Arkadaşlar bu dizi, bu mini dizide hiç kötü bir şey olmuyor. Yani sevgiliyi gizlemek kötüdür. Ama o tür ayıp şeyler olmayacak. Evlenmeyecekler. Bilmem ne yapacaklar. Böyle duracak. Daha çok büyüyene kadar. Ay.
Dolduruyorum da. Koyalım şöyle. Orada uyuyakalırlar. Çift yatakta çünkü anneleri var. Hmm, ne yapacağım? Bilmiyorum. Doğal davran. Senin bu evden gitmen lazım acilen. Biz niye burada uyuduk ki? Uyuduk kaldık. Ay. Ay, az kalsın bunları unutuyordum be. Koy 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 koy. Bunları da koy. Kanıyor mu kanıyor anlamadım. Hemen yatağa gitmeliyim. Hayır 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 hayır. Doğal davranmalıyım sabah. Doğal davranmalıyım. Doğal doğal doğal. Ah, rahat. Uyuyunca insan rahatlıyor. Of. Bu bakım malzemeleri yerinden oynamış. Ee, herkes uyuyordu. Paralı yataklar çift duruyorsa birinin bu evde sevgilisi var. Ama şimdi bakamayacağım. Sadece aile üyelerini suçlayacağım. Ay yok ya, kızım dışarı çıkmıştır en fazla. Arkadaşları için. Minnoş prenses. Okul günü. Of. Bıktım şu okuldan. Bıktım bıktım bıktım. Aa hadi ama giy okul kıyafetini. Üniforma demek istedin anneciğim. Üniforman ya işte bu. Ben senin için şunu dikeyim. <laughs> Kafa ölçün. Tamam. Boyut ölçün. Tamam. Kol ölçün. Tamam. Tıt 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 tıt. Hadi bay bay minişim. Yanaktan öpüyor vardı. Bu anneler neredeyse çocuğunu öyle. Ay ben de uyuyayım var tekrardan. Şu kızın yatağı rahat mı değil mi? Bakayım.
Yatak değiştirdim olmadı. Rahatmış kız. Ben de yatayım bunda. Bununki rahat. Uyandırdım çocuğum, yat bir. Bak buraya kadar rahatmış. Bebeğim gibi rahat değil lan. Anne ne oluyor be? O bak. Ay ben şu yataklara bakacaktım. Para yataklara. Aa, aa, aa. Bu ne ya? Kaç yıllık bu? Ben bunu hep böyle görüyorum. Bir şey demiyorum kızıma, kardeşiyle havuzda yüzmüştür diye. Allah Allah. Kamerada eklenmiş. Ne bu benim çektiğim çile? Bir tane daha çocuğa bakamayacağım. Bu biraz yerinden mi oynamış, bana mı öyle gel? Kızım! Aa, ne oluyor? Ha, galiba havuzda oynama günüm geldi. Ay dur. Koy. Ay nereye gidiyorsa gitsin. Anne ben havuzdayım. Kusma ya. Lambadan atlıyor. Gerçekleşiyor. Dirit dit dirit dit. Ay, ay korkuyorum. Ay ay ay. Anne! Aşağı düşer. Düşmüş gibi yapalım. Ne oldu? Kızım nerede? Daha yüksek korulama, koruma, korulama, korkulu kalmamız gerektiğini biliyordum. Şimdi koruma. Kızım neredesin? Tatlı meleğim. Sorumsuz bir anneyim. Sorumsuz, sorumsuz, yüzde yüz sorumsuz bir anneyim. Ben geldim. Ay! Kimsin lan sen? Ay şaka. Bu bir rüya değil mi? Ya. Anne ben geldim. Ha iyi. Ay ay ben korktum kız düştün diye. Troll suyunun altına girdim.
İzleyicileri de kandırdım. İzleyici. He anne, videodayım. Allah seni ne yapmasın. <laughs> Zengin etsin canım. Allah'ın delisi ya. <laughs> Kızım yavaş ol. Of, ablanınkileri giyip geliyorum ya.
Hadi ya.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim, bana da zor oluyor. Kıyafetime verdim küçük bacağı bana küçük olur. Geliyorum kızım istersen. Gel. Ah! Sana küseceğim aklımdan geçmiyordu. Ha? Lan mavi oluyordu. <laughs> Anne dur bir tane atalım. Ateşin içine de atmazsın. Duy annem, duy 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 annem duy. Ya. Kız yanıyorum. Ay ne ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Burası çok sıcak. Pişiyorum. Kızım yardım etsin, ayağımı kırdın. Ay ablam gelsin yardım etsin, ben nereden bileyim yardıma öyle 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 kırdım sana. Yedim seni şimdi. Ay, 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 ay. Anne korkutma ya. Anne bağlıyorum. Ne diyorsun? Kızım. Oh, buldum. Buldum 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 buldum. Sonsuz bir annenin uğraşları. Ha, ben boğulursam havuzdan çıkar meselesi de başladı. Part iki için yüz elli like. Beklerim.